Merhaba gençler, EBA'da yer alan kaynaklardan soru çözümü ve konu tekrarına devam edelim. Bugünkü konumuz canlıların yapısında bulunan temel bileşikler. İlk soruyla başlayalım. Organik moleküllere ait bazı özellikler aşağıda sıralanmıştır. Bu özelliklerden hangisi karbonhidratlar için doğru değildir? Karbonhidratlar için doğru olmayan seçeneği bulacağız. A. Düzenleyicidir. Karbonhidratlar enerji verici olarak kullanılır. Bu şıkkımız dursun. B'ye bakalım. Yapısında karbon, hidrojen ve oksijen atomu bulundurur. Evet, karbonhidratların yapılarında karbon, hidrojen ve oksijen atomları bulunmak zorundadır. C şıkkına bakalım. Hücre zarının yapısına katılır. Hücre zarının yapısında glikoprotein ve glikolipid olaraktan gliko olan kısmı karbonhidrattır. Hücre zarındaki glikoproteinler ve glikolipidler karbonhidrat içerirler. Evet, bu şıkkımız da doğru. Dördüncüsü, yani D şıkkı enerji vericidir. Evet, bir ikinci derecede enerji vericidir. Yani en yüksek enerji yağlardadır ama ikinci olarak da en fazla enerjiyi karbonhidratlar verir. İlk kullanılan ise karbonhidratlardır enerji vermek açısından. Dolayısıyla düzenleyici olarak da kullanılması doğru değil. İkinci sorumuz su, sindirim, zararlı atıkların seyreltilmesi, vücut ısısının dengelenmesi olaylardan hangilerinde görevlidir? Şimdi suyu düşünecek olursak suyu sindirimde yardımcı olaraktan kullanıyoruz. İkinci öncülümüz zararlı atıkların seyreltilmesi. Evet, vücuttan atıkların dışarı atılmasında da idrarda su içeriği bulunmakta. Üçüncü öncülde vücut ısısının dengelenmesi. Vücut ısısı arttığı zaman terleme olayı gerçekleşir. Terleme ile su vücuttan dışarı atılır. Bu şekilde de yine ısının dengelenmesi sağlanmış olur. Dolayısıyla 3 öncülümüz de doğrudur. Üçüncü sorumuz, minerallerle ilgili olarak ifadelerden hangisi doğrudur? Enzimlerin yapısına katılır. Evet, enzimlerin yapısına katılıyordu. Bileşik enzimlerin yapısında mineraller yer alıyordu hatırlarsanız eğer. İkinci öncüle bakalım. İkinci öncülde sindirime uğrarlar. Mineraller inorganik madde olduğu için sindirime uğramazlar. Doğruyu arıyoruz, unutmayın. Birincisi dedik bileşik enzimlerin yapısında olduğu için, mineraller katılabildiği için birinci öncülümüz doğrudur. İkinci öncülümüze bakalım. Tekrardan sindirime uğrarlar dedi. İnorganik maddeler sindirilmeden direkt kana geçerler. Dolayısıyla ikinci öncülümüz yanlış. Üçüncü öncüle bakalım. Düzenleyicidir ifadesi var. Evet, mineraller düzenleyici olaraktan diğer yapıların, diğer maddelerin yapılarına katılabilir. Dolayısıyla doğru olan seçenek 1 ve 3 olacak.
Alyuvarlarda bulunan hemoglobin molekülünün yapısına katılan mineral hangisidir? Alyuvar dediği aslında bir kan hücresi bildiğiniz üzere ve kanımızın rengi kırmızıdır. Oksijenle temas ettiği zaman bir mineral rengi kırmızıya dönüşür. Yani mineraller oksijenle temas ettikten sonra kana kırmızı rengini verir. Dolayısıyla aşağıdaki minerallerden hangisi kırmızı rengi oluşturur diye bakacak olursak demir minerali kana kırmızı rengi veren hemoglobin molekülünün yapısına katılır. Hangisi hücredeki yönetici moleküldür? Yönetici molekül, bakın çekirdekte yer alacak, yönetici ve bir molekül olacak. Hormonlar düzenleyici bir moleküldür. Kan ile diğer organlarda düzenleyici görevde yer alır. Enzimler sindirim ve benzeri gibi reaksiyonlarda görev alaraktan reaksiyonun hızlı bir şekilde gerçekleşmesini sağlar. Lipidler bir enerji verici organik maddedir. Enerji için kullanılır. Nükleik asitler ise DNA ve RNA'nın içinde bulunduğu nükleik asitler ise hücredeki yönetici moleküldür diyebiliriz. Karbonhidrat, lipid, protein ve vitaminler için aşağıdaki özelliklerden hangisi ortak değildir? Şimdi organik maddelerin ortak özelliği olmayan bir şık bulacağız. Organik yapılı olduğunu biliyoruz. Yukarıda saydığımız, şöyle hatırlayacak olursak inorganik maddeler su, mineral, asit, baz inorganik maddeler grubundaydı. Karbonhidrat, lipid, protein, vitaminler, hormonlar, ATP, nükleik asitler bunlar ise organik madde grubundaydı. Yukarıda baktığımız zaman karbonhidrat, lipid, protein, vitaminler organik madde olduğu için ilk şıkkımız doğrudur. İkinci şıkka bakalım. Canlılar tarafından sentezlenebilme. Evet, inorganik maddeler hazır olarak alınıyordu ama organik maddeler, yukarıdaki saydıklarımız da organik madde olduğu için canlılar tarafından sentezlenebilir. Dolayısıyla doğrudur. Diğerine bakalım. C şıkkına bakalım. Sindirime uğrama. Şimdi yukarıdaki karbonhidrat, lipid, protein sindirime uğrar. Fakat vitaminler dediğimiz organik maddeler sindirilmeden kana geçer. Dolayısıyla bu şıkkımız dursun. Dördüncü şıkkımız yapısında karbon, hidrojen ve oksijen bulundurmak. Organik maddelerin yapısında bu üç tane element bulunmak zorundadır. Dolayısıyla sindirime vitaminler uğramadığı için yanlış olan şık C şıkkıdır.
Hücre enerji elde etmek için hangisini kullanır? Enerji elde edilmesi için 3 tane organik madde biliyoruz kullanılan. Karbonhidratlar, yağlar ve proteinler. Vücutta ilk olarak kullanılan karbonhidratlardır enerji için. İkinci olarak da yağlar. Üçüncü en son olarak da proteinler kullanılır. Şıkları kontrol edelim. Su ve mineraller enerji verici olaraktan kullanılmayan inorganik maddelerdir. Yani bunlar enerji verici olaraktan kullanılmaz. Zaten inorganik madde. Vitaminler organik maddedir ama sindirime uğramaz. Kana geçer. Düzenleyici görevleri vardır. Dolayısıyla vitaminler de olamaz. Geriye sadece A şıkkımız kalıyor. Dolayısıyla lipidler doğru cevap. Tiroid bezinden salgılanan tiroksin hormonunun yapısına katılan mineral çeşidi hangisidir? Tiroid bezi boğaz kısmımızda, tiroidler, bu bezler boğaz kısmımızda bulunuyor ve tiroksin hormonu salgılıyor. Hatırlarsanız eğer guatr hastalığı iyot tuzlardan veya iyot içeren tuz alımını hani öneriyorlar. Eğer hormonda bir anormallik varsa, hani bu hormonla ilgili sıkıntı varsa guatr hastalığı meydana geliyordur. Dolayısıyla bu mineral çeşidinin iyot olduğunu bu bilgiden ulaşabiliriz. Verilenlerden hangisi doğrudur? Bir polisakkarit çeşidi olan kitin ile ilgili verilenlerden hangisi doğrudur? Doğru cevabı bakacağız. Eklem bacakların dış iskeletinde bulunur. Polisakkarit dediğimiz şey bir karbonhidrat çeşidi bildiğiniz üzere. Polimer yapıda bir polisakkarit, yani büyük bir molekül. Dolayısıyla kitin aynı zamanda yapısal bir protein. Hayvanlar, yani hayvanlarda ve bazı mantarlarda bulunabiliyor kitin. Eklem bacakların dış iskeletinde bulunur. Evet, mesela böcekleri ve birçok dış iskeletine sahip kabuklu olan canlıların dış iskeletinde kitin bulunur. İlk öncülümüz doğru. İkinci öncüle bakalım. Mantarların hücre duvarında bulunur. Yine hücre duvarı dediği zaman yapısal olduğunu anlıyoruz ve mantarların hücre duvarına da katılır. Yapısında azot bulunur. Evet, karbon, hidrojen ve oksijen haricinde yapısında azot bulunduran bir organik maddedir kitin. Dolayısıyla 3 öncülümüz de doğrudur diyebiliriz. Hangisi nükleotitlerin yapısına katılan 5 karbonlu şekerlerden biridir? Şimdi şekerlerimizi inceleyelim. Aşağıdakilerin hepsi şeker, yani karbonhidrat. Dolayısıyla glikoz dediğimiz, fruktoz dediğimiz iki şeker, bir tane daha çeşidi vardı bunların. Galaktoz. Bunlar 6 karbonlu şekerler hatırlarsanız. Hegzozlar yani. Deoksiriboz dursun. Laktoz ise bir disakkarit. Yani iki tane şekerin yan yana gelmesiyle oluşan bir disakkaritti. Dolayısıyla 5 karbonlu değil. Geriye deoksiriboz kalıyor. 5 karbonlu şekerler iki çeşitti. Birincisi deoksiriboz, ikincisi riboz. Bunlar DNA'nın, bir deoksiriboz DNA'nın yapısına, riboz ise RNA'nın yapısına katılıyordu. Dolayısıyla cevabımız 5 karbonlu şekeri bize sorduğu için C şıkkıdır diyebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi suda çözünmeyen bitkisel bir polisakkarit çeşidi olup bitki hücresinde hücre çeperinin temel maddesini oluşturur? Şimdi suda çözünmeyecek ve bitki hücresinde yapısal olarak yer alacak. Yani yapıya katılacak, depo olmayacak. Hatırlarsanız eğer karbonhidratlarda polisakkaritlerden bitkilerde bulunan iki tane polisakkarit vardı. Nişasta ve selüloz. Nişasta depo edilerek korunan bir karbonhidrattı. Selüloz ise yapıya katılıyordu. Bitki hücresinin hücre çeperinin yapısına katılıyordu. Kitin ve glikojene bakacak olursak bunlar da yine polisakkarit. Fakat hayvanlarda veya da böceklerin de dış iskeletinde bulunan polisakkaritlerdi. Kitin yapısal bir polisakkaritten yani yapıya katılırken glikojen depo edilen bir polisakkaritti. Ama dediğim gibi ikisi de hayvanlarda bulunan özel polisakkaritlerdi. Bizde soruda istediği şey bitkilerin hücre çeperine yani yapısal olan polisakkariti soruyor bize. Nişasta depo polisakkariti olduğuna göre geriye sadece selüloz kalıyor. Dolayısıyla selüloz yapısal bir polisakkarittir diyebiliriz. Diğer soru, besinlerde nişasta olup olmadığını tespit etmek için iyot çözeltisi kullanılır. İyot çözeltisi nişasta varlığında mavi mor renk verir. Buna göre aşağıdaki verilen besin maddelerinin hangisine iyot çözeltisi damlatıldığında mavi mor renk oluşması beklenir? Yani iyot çözeltisi nişasta varlığında renk değişimine neden oluyor. Mavi ve mor rengi oluşturuyor. Aşağıda bakalım nişasta içeriği olan gıdalar hangileri? Maydanoz yeşil bir bitki biliyorsunuz. Vitamin içerir. C vitamini içerir maydanoz. Yumurta bir protein kaynağıdır aynı zamanda. Yani nişasta içermez. Patates çok yaygın. Nişasta içeriği olduğunu biliyorsunuz zaten. Salatalığa bakalım. Salatalık ise yine vitamin içeren bir gıda. Dolayısıyla C şıkkı patates diyebiliriz.
Aşağıdaki monomerlerden hangisinin yapısında azot atomu bulunur? Azot atomu içerene bakacağız. Şimdi biz glikozun şeker olduğunu biliyoruz. Yapısında karbon, hidrojen ve oksijen elementi var. Yağlar ise karbon ve hidrojen elementlerinden oluşur. Yine yağların alt birimi olan gliserol de yine karbon, hidrojen içeriyor. Amino asitlere bakacak olursak proteinlerin yapı taşlarıdır. Dolayısıyla azot da içerir yapısında. Hatırlarsanız amino asitlerde 4 tane grup vardı. Bu gruplar içerisinde azot içeren bir grup yer alıyordu. Dolayısıyla amino asit dediğimiz zaman azot atomunun içerdiğini bileceğiz. Aşağıda verilen organik moleküllerden hangisi bir lipid çeşididir? Yağ çeşidini soruyor bize. Kitinin polisakkarit olduğunu, yani karbonhidrat olduğunu biliyoruz. Deoksiribozun yine karbonhidrat olduğunu, 5 karbonlu bir karbonhidrat olduğunu biliyoruz. Steroid dursun. Glikojen yine bir depo polisakkarit olan, hayvanlarda depo polisakkarit olan bir karbonhidrat. Geriye sadece steroid kalıyor. Steroid ise yağ yapıda bir molekül. Dolayısıyla C şıkkı doğrudur. Lipidler için özelliklerinden hangisi doğrudur? Lipidler için doğru olan cevaba bakacağız. Enerji verme, yapıya katılma, organik yapılı olma. Lipidler enerjinin en fazla açığa parçalandığı zaman enerjinin en fazla açığa çıkan organik maddedir. Dolayısıyla birinci öncül doğru. İkincisi, evet, yapıya katılıyor. Lipidler bazen hormonların yapısına, mesela hücre zarının yapısına katılan çeşidi var değil mi? Fosfolipid dediğimiz çeşidi hücre zarının yapısına katılır. Üçüncüsü ise organik yapılı olma. Evet, organik maddelerden biri de zaten lipidler. Dolayısıyla 3 öncülümüz de doğrudur deriz. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi yağlar için doğru değildir? Yine yağlar için olan özelliklere bakacağız. B ve C vitaminlerinin emilimini kolaylaştırır. Bu şıkkımız dursun. B şıkkına bakalım. Solunumla yıkımlarında çok miktarda metabolik su açığa çıkar. Hatırlarsanız mesela develerde hörgüçlerinde yağ depolandığını söylemiştik. Bunun nedeninin yağların parçalandığı zaman yüksek enerjinin açığa çıkması artı bol miktarda metabolik suyun açığa çıkmasıyla birlikte yine kış aylarında kış uykusuna yatan ayılarda da bu durum görülüyordu. Yani yağlar depo ediliyor. İhtiyaç halinde parçalanıp metabolik su da açığa çıkıyordu, ihtiyaç için kullanılıyordu. Dolayısıyla bu şıkkımız doğru. Yani metabolik su açığa çıkar yağlar parçalandığı zaman.
C şıkkına bakalım. Hücre zarının yapısına katılır. Evet, yağlar hücre zarının yapısında bulunuyordu, değil mi? Fosfolipitler dediğimiz suyu seven ve suyu sevmeyen iki kısımdan oluşan iki katlı zar sistemini oluşturuyordu. Hücre zarının yapısına katılıyordu fosfolipit halinde. Dolayısıyla C şıkkımız da doğru. Dördüncü şıkkımız vücudu basınç ve darbelere karşı korur. İç organlarımızın etrafında olduğu için iç organlarımızı darbelere ve basınca karşı koruduğunu biz biliyoruz. Geriye A şıkkı kaldı. Buna tekrar döndük. İki grup vitamin vardı hatırlarsanız. Suda çözünen ve yağda çözünen vitaminler olmak üzere. Yağda çözünenler A, D, E, K vitaminleriydi. Suda çözünenler ise B ve C vitaminleriydi. Dolayısıyla burada yağ ile ilgili olan B ve C vitamini değil. A, D, E, K vitaminleri yağda çözünen vitaminler olduğu için D ve C vitaminleri cevabı yanlıştır. Aşağıda sıralanan özelliklerden hangisi proteinler için doğru değildir? Proteinler için yanlış olan seçeneği bulacağız. Dehidrasyon tepkimesiyle oluşur. Evet, değil mi? Amino asitler yan yana geliyor. Yanlış olanı arayacağız. Dehidrasyon tepkimesiyle oluştuğunu biliyoruz. Amino asitler yan yana geliyor dehidrasyon tepkimesiyle arada peptit bağları oluşup proteinleri meydana getiriyor. Dolayısıyla bu şıkkımız doğru. B şıkkına bakalım. Uygun olmayan sıcaklık, pH, basınç, yoğun tuz çözeltisi yapılarını bozabilir. Biz bu olaya denatürasyon diyorduk. Uygun olmayan sıcaklıklarda yapıları bozuluyordu. Hatta yumurtanın akının piştiği zaman bozulmasını bu kısma örnek vermiştik. C şıkkına bakalım. Düzenleyici olaraktan kullanılmaz demiş. Bakın proteinler birçok yapıya katıldığı için, birçok vücudumuzda birçok yerde bulunduğu için bu düzenleyici olarak kullanılmaz ifadesi yanlıştır. Aslında düzenleyici olarak kullanılır. Diğer şıkkımızda kontrol edelim. İki canlı arasındaki protein benzerliği bu canlılar arasındaki akrabalık derecesini gösterir. Protein sentezinde akrabalıkla ilişkili olduğunu şuradan anlıyoruz. DNA kullanıldığı için DNA'daki şifreden protein sentezlendiği için akrabalık olduğunu gösterebilir. Yanlış cevap C'dir. Canlılardaki protein çeşitliliği yargılarından hangileriyle açıklanabilir? Amino asitlerin dizilişini DNA'nın belirlemesi, Çeşitlilik ile ilgili diyoruz. Amino asitlerin sayısı, çeşidi ve dizilişinin farklı olması. Evet. Ve amino asitlerin yapısında bulunan karboksil grubunun farklı olması. Şimdi bu şıkkımız dursun. Amino asitin dizilişinin DNA'nın belirlemesi. DNA'larımız birbirimizden farklı olduğu için amino asitlerin dizilişini DNA belirlediği için her bireyin DNA'sı kendine özel olduğunu bildiğimiz için biz amino asitlerin dizilişi farklı ise tabii ki çeşitlilik görülür. Birinci öncülümüz doğru. İkinciye bakalım. Amino asitlerin sayısı, çeşidi ve dizilişi. Bunlar yer değiştirdiği zaman, çeşitleri arttığı zaman ya da sayısı arttığı zaman tabii ki proteinin çeşitli farklı olmasını sağlar. 1 ve 2 doğru. 3'te ise karboksil grubunun farklı olması diye bir seçenek yok. RH grubu vardı amino asitlerde. RH grubunun farklı olması amino asitin farklı olmasını sağlıyordu. Dolayısıyla üçüncü öncül yanlış. Karboksil grubunun farklı olması değil. RH grubunun, yani R grubunun R'deki durumun yanlış olması, farklı olması amino asitin yapısını değiştirir diyebiliriz. Dolayısıyla 1 ve 2 doğrudur. İnsan hücreleri olaylarından hangisini gerçekleştirebilir? Temel amino asit sentezleme, temel amino asit içeren protein sentezleme, proteinlerden enzim sentezleme. Şimdi ilk bildiğimiz şey aslında üçüncü öncül değil mi? Proteinlerden enzim sentezleme. İnsan hücreleri enzimleri sentezleyebilir. Üçüncü öncülümüz doğru. İkinciye bakalım. Temel amino asit içeren. Yani şimdi şöyle temel amino asitin ne olduğunu bir açıklayalım. Canlılarda 20 çeşit amino asit var. Bunlardan 8 tanesi dışarıdan alınıyor. Hazır olarak alınıyor. Bunlara biz temel amino asitler diyoruz. Yani dışarıdan hazır olarak alınanlar. Bunu bildiğimiz zaman soruyu çözebiliriz. Temel amino asitin ne olduğunu. Hazır olarak alınan amino asitler. Bu amino asitleri içeren protein sentezleyebilir canlı ama temel amino asiti sentezleyemez. Zaten dışarıdan onu hazır olarak alıyor. Dolayısıyla birinci öncül yanlış. Biz de gerçekleştirebilire bakıyoruz. Dolayısıyla 2 ve 3'ü gerçekleştirebilir. Diğer sorumuz enzimlerin etkinliğini arttıran ya da hızlandıran maddelere aktivatör denir. Yani olumlu yönde etkileyen. Buna göre hangisi enzimlerin etkinliğini arttırır? Şimdi arsenik bir zararlı madde, kanserojen bir madde. Tarım ilaçları yine zehirli etkiye sahip. Örümcek zehri, adı üzerinde zehir, enzimleri Enzimlerin yapısına hani tutunduğu zaman enzimler bu maddelere çalışamaz. Dolayısıyla da su miktarı %15'in altına düştüğü zaman enzimler çalışmıyordu. Ama bu su miktarı arttığı zaman enzimler bu durumdan olumlu yönde etkileniyordu. A şıkkında su miktarının artması, %15'in üzerine çıkması su miktarının enzimlerin çalışmasını olumlu yönde etkiler. Nükleik asitleri oluşturan moleküllerden hangi ikisi bütün RNA nükleotitlerinin yapısında bulunur? RNA'nın yapısında bulunan iki moleküle bakacağız. Deoksiriboz DNA'nın yapısındadır. Deoksiribonükleik asit diye o yüzden adlandırılır zaten. Fosforik asit iki molekülde de vardır. İki nükleik asitte de vardır. Hem DNA'da vardır hem de RNA'da vardır. Riboz, ribonükleik asit olduğu için RNA'da olacak. Timin bazı ise DNA'nın yapısında olacak. Soruda bizde ise RNA'nın yapısında olan. Deoksiriboz DNA'da olduğu için eledik. Fosforik asit ikisinde de olduğu için buna artı attık. Ve riboz şekeri RNA'nın yapısında olduğu için adını zaten riboz şekerinden alıyor. İkisi var, yani 2 ve 3 RNA'nın yapısında var. Ama dördüncü öncülümüzde timin bazı diyor. Timin bazı RNA'nın yapısında olmaz. Timin bazının yerinde urasil bazı vardır. Dolayısıyla dördüncü öncülümüzde yanlış. Geriye 2 ve 3 doğru şıkkımız kalıyor. Şöyle tekrardan bakalım. Bal, pekmez, kurutulan meyve ve sebzeler uzun süre bozulmadan saklanabilir. Bu durum enzimlerin hangi özelliğinden kaynaklanmaktadır? Bal, pekmez, kurutulan meyve ve sebze. Kurutulan, bunun üzerinde durmamız gerekiyor. Enzimlerin hücre içinde ve hücre dışında çalışabilmesi. Bozulmadan diyor. Enzimler eğer çalışırsa zaten ne olur? Yani canlıların enzimleri çalışırsa diğer meyve sebzenin bozulmasına neden olabilir. Enzimlerin aktivasyon enerjisinin düşürülmesi bu enerji tasarrufu açısından önemlidir. Yani kısa sürede reaksiyon gerçekleşmesi açısından aktivasyon enerjisinin düşmesi önemlidir. C şıkkında ortamdaki su miktarının %15'in altına düştüğünde enzimlerin çalışmaması. Evet, bu şık üzerinde biraz sonra tekrar duracağız. Bu şıkkımız dursun, şu iki şıkkımız değil. D şıkkında enzimlerin protein yapıda olması. Meyve sebze ile enzimlerin protein yapıda olması sıcaklık deseydi belki etkili olabilirdi ama protein yapılı olması bu ifadeyle bağlantısı yok. Ama su miktarının altına düşmesi %15. Şimdi meyveler kurutuluyor, sebzeler kurutuluyor. Bunu düşündüğümüz zaman biz mikroorganizma bu meyve ve sebzeye geldiği zaman ortamda su yoksa mikroorganizma yaşamını sağlayamaz. Enzimleri çalışmadığı için, su olmadığı için enzimleri çalışmayan bir mikroorganizma meyve ve sebzeyi çürütemez. Yani çünkü kendisi enzimler kullanamadığı için enzimlerini o ortamda yaşayamaz. Bu nedenle C şıkkı doğrudur diyebiliriz. Bugünlük bu kadar yeterli. Konunun devamını başka bir videoda tekrardan soru çözerekten tamamlarız. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.